Tam, tam şeyle. Bitsin.
Vallahi Allah razı olsun, çok sevindim. Gerçekten yani hiç beklemiyorduk bu kadar çok erken geldi elimize de çabuk yetişti. Yani bir hafta içerisinde elimize geçti yatak, hiç beklemiyorduk bu kadar hızlı. Çok sağ olsunlar, Allah razı olsun herkesten, emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Tekerleklerin hepsini Naylonu çıkarttım abi.
Gel bak yatağın geldi.
Çok rahat oldu, evet.
Evet, evet.
Evet, evet. <laughs>
Bir gün içinde yatağımı getirdiler, kurdular. Şu anda çok mutluyum. Hizmet süper yani.
Dur acele etme.
Rahat mısın? Tamam.
Alışmışız da çekiyoruz.
Biraz daha gel. Tamam. Annen de tepeleme. Tamam. <laughs> Gösterge yeşildeyse full doludur. Sarıdaysa bitmek üzeredir. Bitmeye yakındır. Kırmızı zaten bittiğini gösterir. Şimdi çalışıyor gördüğünüz gibi.
Böyle bas, içe bastırıyor değil mi?
Aynen. Yani şu, şu parçayı kendinize doğru çekip çevirdiğiniz zaman manuel tekerlekli sandalyeye dönüşür. Yön arkaya bu şekilde döndürebiliyorsun. Dediğim gibi şarjını buradan dolduruyoruz.